Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde araç anahtarı kumandası içinde bulunan pilin immobilizer sistemiyle alakası var mıdır? O konuyu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle anahtarımızı bir test edelim. Bakalım aracımızı çalıştırıyor mu diye. Evet, bastık, çalıştı. Herhangi bir problem yok. Şimdi kumandamızın içindeki pili bir çıkaralım. O şekilde deneyelim arkadaşlar. Bakın elimle şöyle tutup şu salınımlarla anahtarımızı çıkardık. Bu arada e, test ettiğimiz araç Ford Courier aracımız arkadaşlar. Bakın kumandanın pilini çıkarabilmek için bu model araçta tam da şu vaziyette pil yuvasını açarız ve içindeki pili şu vaziyette çıkarırız arkadaşlar. Şimdi bir de bu şekilde deneyelim. Bakalım e, çalışacak mı? Yine kapağımı şöyle kapatacağım ve yerine oturtacağım arkadaşlar. Evet. Anahtarı yerine taktım. Kontağı çevirdim. Marşa bastım. Yine çalıştı arkadaşlar. Yani bu immobilizer sisteminin pille hiçbir alakası yokmuş. Tekrardan şöyle anahtarımı gövdesinden, arkadaki şu kumanda paneli pil yuvası gövdesinden ayırdım. Peki bu anahtarı bir de şu vaziyette e, aracımıza e, takıp çalıştırmaya çalışalım. Bakalım çalışacak mı? Bu parça şöylece elimizde. Kontağı açtım. Bastım. Çalışıyor arkadaşlar. Yani bununla e, hiçbir alakası yok. Bunu daha uzak bir mesafeye e, götürelim. Kumandamızı ve pilimizi yine uzak bir yere, aracın dışına götürdüm arkadaşlar. Evet, aracımızı tekrar bir daha çalıştıralım. Çalışıyor. Yani bunun kumanda piliyle immobilizer sisteminin kumanda piliyle hiçbir alakası yokmuş arkadaşlar. Bir de bu immobilizer sistemi nerede ve e, nasıl çalışıyor? Hemen onu göstereyim size. Immobilizer sisteminin iki tane karşılıklı parçası vardır. Birbirini algılayan, birbirini tanıyan. O parçalardan bir tanesi kontağın üzerinde, bir tanesi de anahtarın üzerinde. Bu modelde de tam da sustalı kısımdadır arkadaşlar. Peki e, şimdi ben bunu açacağım ve size e, içindeki immobilizer parçasını göstereceğim arkadaşlar. Bakın e, bu modelde e, şuralardan hafiften kastırarak e, çıkardığınız zaman dikkatlice tırnakları kırmadan bu kapak bu şekilde e, çıkacaktır arkadaşlar. Bir de şu kısımdan e, şöyle kastırayım ve parçamızı Böylelikle bu şekilde yerinden çıkarmış oldum arkadaşlar. Şimdi bakın tam da bahsettiğim parça şu parça arkadaşlar. Yani biz anahtarımızı bu şekilde arabamıza e, kontağına taksak, e, çalıştırmaya çalışsak çalışmayacaktır. Çünkü buradaki parça aracın çalışmasına engel olacaktır. Peki kısaca immobilizer sistemi nedir? Immobilizer araçların elektronik anahtarıdır. Şu manuel anahtar, bu da elektronik anahtardır arkadaşlar. Yani araçların hırsızlığa karşı elektronik olarak alınmış önlemlerden bir tanesidir. Şimdi aracımızı gelin bir de sadece şu anahtarla çalıştırmaya çalışalım ve immobilizer sistemimizde uzakta tutalım, bakalım çalışacak mı? Malumunuz çoğu araçlarda olduğu gibi bu araçta da immobilizer ışığı tam da bu noktadadır arkadaşlar. Bakın şimdi bir elimde immobilizer'ın e, karşılığı var. Diğer elimde de sadece anahtarımız var arkadaşlar. Bakın şimdi ben anahtarımı kontağımı yerine taktım ve e, ekranın sönmesini bekledikten sonra e, bakın ekrandaki ışığı gördünüz mü? Yani sistem diyor ki immobilizer'ı görmedi. Bakın ekranda da anahtar tespit edilemediği yazısı belirdi dostlar. Evet, şimdi kontağımıza bir basalım bakalım aracımız çalışacak mı? Evet, şöyle çevirmeye çalışıyorum. Kapattım. Tekrar açtım. Evet, yine uyarı veriyor. Basıyorum. Çalışmıyor arkadaşlar. Peki bu sistemi kontağıma yanaştıracak olursam ne olur? Evet, kontağımı çıkardım. Ve yanına şu vaziyette yanaştırdım arkadaşlar. Neredeydi onun sensörü? Tam da şuradaydı. Şimdi bu şekilde çalıştırmaya çalışacağım. Evet, bakın uyarı ışığım ee, yanmadı dostlar. Marşa bastığımda ise aracım çalıştı. Gördünüz mü? Artık immobilizer sistem görevini yaptı ve e, aracı çalıştırdı arkadaşlar. Yani bu yanınızda cebinizde olsa bile işe yaramıyor. İlla ki e, kontak üzerindeki sensöre iyice yaklaştırmanız lazım ki birbirini tanıyıp sistem çalışsın diye dostlar. Şimdi hadi gelin anahtarımızı geri toparlayalım. Temizliğini, bakımını yapalım ve işimizi bitirelim dostlar. Temizliğimize başlayabiliriz. Öncelikle kumandanın içindeki elektronik kartı çıkarmakla başlayalım ki e, sistemimize yoksa zarar verebiliriz arkadaşlar. Evet, şunu aldıktan sonra artık şunu Şu parçayı bir de immobilizer parçasının olduğu yeri de yıkasam mı yıkamasam mı aslında bir türlü karar veremedim. Ee, yani en azından çok fazla o tarafa su tutmadan şöyle bir e, temizlemeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir diş fırçası yardımıyla e, temizliğimize başlıyorum. Şimdi diş fırçamın ağzını arkadaşlar e, piril tarzı bulaşık deterjanı sürdüm ve diş fırçası yardımıyla da temizliğe başlıyorum arkadaşlar. Bakın e, siyah lekeleri görüyorsunuz. İçinden ne kadar pislik çıkıyor arkadaşlar. Öncelikle şöyle e, bütün malzemelerimi e, deterjanla şöyle yumuşatayım. Ondan sonra tekrar bir daha komple elden geçireceğim arkadaşlar. Şimdi e, anahtarımızı komple yıkadıktan sonra güzelce de kuruladık. Ardına da kalorifer peteğinin üzerinde bir iki saat e, beklettikten sonra iyice kurudu arkadaşlar. Şu kumanda sistemini e, evet önce onu takıştıralım. Şu kilit mekanizmasını takıştıracaktım ama e, önce onu takıştırmaya karar verdim. Şimdi bu elektronik e, devresini bakın zaten ters takamayın diye adamlar şuraya bir tane delik yapmış ve o deliğine denk getirip yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Evet. Bunu şöyle oturttuk. Daha sonra e, pilini takalım. Evet. Artı kısım şu arka tarafa gelecek şekilde şu açıyla önce saca gelecek. Şuradaki e, sac temas alan yerler var ya, oraya gelecek şekilde önce o tarafı şu vaziyette şöyle iteriz, şöyle sonra bastırıveririz. Şık diye de yerine oturur arkadaşlar. E, burayla ilgili zaten başka bir işlemimiz kalmamıştı. Burayı e, tamamen yerine e, oturtabiliriz. Evet. Yerine oturttum. Evet. Bu arada da gerçekten tertemiz oldu. Hemen şunu belirteyim. E, bakın şuranın beyaz çizgileri silinmiş arkadaşlar. Onların onunla alakalı da bir çalışma yapacağız. Onu da ilerleyen safhalarda e, sizinle paylaşırım arkadaşlar. Bu tamam. Şimdi diğer parçamızı e, takıştıralım. Diğer parçayı takıştırmadan önce size göstermek istediğim bir husus var. E, bakın arkadaşlar şuralarda beyaz beyaz e, bir şeyler gözüküyor, lekeler gözüküyor. Bu lekeler Şimdi firma bunu takıştırırken çok az buraya e, böyle çelik gibi yapışmayacak, sökme ihtiyacı hissedildiğinde sökecek ama e, kontağı çalıştırdığımız zaman da, kontağı biz buradan böyle zorladığımız zaman da iki kapağın yerinden çıkmayacak şekilde bir yapıştırıcı kullanmış. Biz de kullanacağız. Onun muadili, onun bunlar firma ne kullandı bilmiyorum ama onun muadili balidir arkadaşlar. Biz de tam şu aksamlarına şöyle çok az e, sürüp yerine oturtacağız ki e, dediğim gibi biz kontağı çevirdiğimizde şu iki e, kapak yerinden ayrılıp gitmesin diye. Aynı zamanda da e, şu kumanda sistemi de buraya geçiyor. Biz eğer bu sağlam bir şekilde yerine oturmazsa buradaki kapak mekanizmasını yerinden e, açıp çıkarmasın diye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın bir miktar baleyimizle, eğer baleyimiz de donmamışsa, evet donmamış. Şöyle ucuna sürüp yapacaktım ama tornavidanın ucuna daha doğrusu. Şu kutuyu şuradan çekelim. Şuralara çok az az. Evet şöyle. Evet. Şuralara da çok az sürelim. Evet. Bakın şuralara da çok az. Bir de sanki şurada çok az varmış gibi. Oraya da sürelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın bunun e, şuradaki sustasının kilidi var ya, kilidi ve yayı var. E, bunun şu kısmında hafiften bir yağ sürülmüş. Hala üzerinde var. Eğer sizin e, bu yağınız hiç kalmamışsa da e, ne yapın arkadaşlar? O hafiften oraya yağ döküp e, oranın e, düzgün çalışmasına ve yayın e, ses yapmasına engel olabilirsiniz. Ha bu arada şunu göstereyim. Bakın kilit mekanizmasının ortasına şu bir, iki, üç tane tırnağı var. Tam karşılığında üç tane yeri var. O yerine şöyle denk getiriyoruz. Daha sonra yayın şu çıkıntısını Şuradaki girinti kısmına bakın, tam da şu kısımdaki girinti kısmına denk getirip, yani tam da şu vaziyette yerine yayını oturttuk. Mekanizmanın çalışabilmesi için saat istikametinin tersine şöyle çevirip yerine şu vaziyette şöylece oturturuz ve şu mekanizmanın da şu kilit e, düğmesinin de çalıştığından emin olduktan sonra karşı parçasını, kapağını daha doğrusu tam yeri yerine denk getirir ve üstünden şöylece bastırırız arkadaşlar. Evet, bakın artık sustamız tam da olması gerektiği gibi çalışıyor dostlar. Hemen arka kapağını da şöyle logonun geçmesi gereken yeri tam karşılığına denk getirip şöylece arka kapağını da geçirdikten sonra artık kumandamız test etmeye hazır arkadaşlar. Evet, kumanda sistemini şöyle bir kontrol edelim. Evet, gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Kumanda ile ilgili sıkıntımız yok. Bir de aracımızı çalıştıralım. Bakalım çalıştıracak mı? Evet arkadaşlar. Kontağımı yerine taktığım e, immobilizer ışığı, herhangi bir sıkıntı yok. Göstergeler söndü ve ya Allah bismillah. Evet, aracımız artık çalıştı. Herhangi bir sıkıntısı yok dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, eşinize dostunuza tavsiye etmeyi unutmayın dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.